Merhaba. Bu gördüğünüz kedi bizi sabahtan beri takip ediyor.
Yan kanala açacağım bu arada.
Çünkü çünkü biz bunu sevdik. Yani iki üç sevdik diye benim üzerime falan yattı bu.
Aynen.
Sonra geldi. Aa, peşimizden geliyor. Ben korkuyorum abi.
Neyse bak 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 bu aslanı bunun.
Ya bir de şu tatlı kediye bakın.
Bak bu abisi.
Lütfen git, lütfen bak. Yani tamam aynen gelsin.
Tamam boş ver gelsin.
Bir şey olmaz. Bir şey yaptığı yok ya sana.
Tam böyle böyle gidelim.
Kaçmıyoruz da ondan. Hadi yavaş.
Asil kedi. Tamam tamam bir şey olmaz.
<laughs> Tamam evet şu an. Bugün bugünkü konumuz
Bugün dışarıya çıktık.
dışarıya çıktık işte yine.
Böyle. Ve, ve ben hemen markete girdim bunu almamız.
Geçen gün saçma sapan tasolar almıştık, hatırladım.
Şimdi <laughs> şimdi böyle <coughs> boğazım biraz kötü.
Helal helal helal.
Bakın şimdi böyle bir şey aldım. Hadi şimdi gidiyoruz. Ama ben size asıl konuyu anlatmadım. Biz en son çıktığımızda e, random bir çocuğa bir, bir şey alıp verecektik. Ne versek?
Ya evet. Ne?
Böyle şöyle bir şey var. Onu mu versek bilmiyorum ama random bir taso alıp onu mu versek o da olabilir.
Bence random bir taso alıp onu verelim bu arada.
Bence.
Ya da BİM'e mi girsek? BİM'de de belki bir şeyler bulabiliriz.
Tamam gel BİM'e girelim.
Aynen biz BİM'e giriyoruz.
Bim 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 bim. Kalbimde benim. Evet. BİM'e geldik. Kalbimde.
BİM BİM. Bim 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 kalbimde benim bim bim.
Kalbimde benim bim bim. Ay.
Çok güzel.
BİM'e geldik evet. Böyle bim bim bim. Tamam. Evet elimiz boş döndük.
Evet çünkü yoktu hiçbir şey.
Ben bunu zaten önceden almıştım.
Şimdi biz bakkala gideceğiz.
Evet. Toy box mu versek ama kabul etmedik.
Kabul etmedim, kabul etmedim.
Evet Ömer kabul etmedi.
Ya daha adlarımızı bile bilmiyorlar oğlum.
Öyle. Ya oğlum benim ikinci kanalıma atacağım ya. Hem biliyorlar bazı.
İnşallah.
Hem ikinci kanalımın ismi Enis Ömer zaten. Şimdi ileriden Tasocu'ya gidelim.
Doğru. Evet, Tasocu'ya gidelim. Ama benim evet hala yürüyor.
Evet yürüyoruz hala. Daha ileride Tasocu. Bim bim bim.
Bekliyorum karı.
Kalbimde benim bim bim. Evet.
Şu an evet arkadaşlar, bizim amacımız random bir çocuğa bir taso vermek olduğumuz için biz o kadar tüm mahalleyi geziyoruz şu anda.
Söyledik de. Ya. Ha. Öyle.
Bir abone bir like lütfen.
Aynen.
Yani bu kanalı büyütmemiz lazım, çok azıcık da olsa.
Bu sıfır abonemiz var zaten şu anda.
<laughs> Hiç kimse izlemiyor videoları lütfen.
Aynen. Zaten iki tane videom var. İkisi de saçma sapan.
Bu, bu videoları bir, bir beraberce düzeltmeye çalışıyoruz. Lütfen yardım edin.
İnşallah. Evet şu anda ta Tasocu'ya geldik yani.
Evet.
Tasocu diyoruz ya. Aylin Market diye saçma sapan bir şey.
Saçma sapan demeyelim yani, orada bizim küçüklüğümüz var Enis.
Burada. Harbiden.
Hala küçüğüz.
Biz buradan şey alıyorduk. Taso. Hala alıyoruz. Mal gibi.
Enis hatırlıyor ya.
Evet.
Hatırlıyor musun? Biz çok ama çok küçük şey yapıyoruz.
Hatırlıyorum ya. Evet.
Evet, aç yani.
Evet.
Şey biz böyle senin kötü bir kanalın vardı.
Ne?
<laughs> O kanalda işte şey yapıyorsun sen.
Ee?
Böyle bir tane Roblox videosu açmıştın.
Ha.
Böyle hani bir tane oyun vardı ya. Arkadan noob'lar geliyordu.
Ha, Roblox şey.
Harden. Hay, Harden dedim ya.
Harbiden.
Aynen.
Harbiden diyecektim. Sonra harbiden dönüştü.
İşte sonra evet tasoyu aldık.
Neyse biz geldik. Evet aldık. Burada.
İlk gördüğümüz çocuk kim olacak hiçbir fikrim yok ama
İçine bakayım ben abi şurada.
hayır kanka ilk önce açalım öyle verelim ya. Taso öyle verilir.
Ha tamam. <laughs> Nereden mi?
Allah benim mermilerim dökülüyor. Ben...
Tamam şimdi. İkisi on lira. Şu Haaland çıktı.
Kanka bu muydu renkli taso ya?
<laughs> Çıktı.
<laughs> Çıkan şeye bak Allah aşkına.
Sofyan Amrabat. Tamam. Evet şimdi çocuk bulacağız. Tamam çıkalım yola. Gel. Bak.
Hayır hayır ben, benim hikayem daha bitmedi.
Neydi hikaye?
Kanka ben hani sana anlatıyordum ya Roblox'taki eski anılarımızı.
Ha.
Biz orada saçma sapan videolar çekiyorduk işte.
Ha.
Roblox. Neydi oyunun adı?
Ee, bilmiyorum.
Bilmem ne bilmem ne Train'di.
Ee, Noob Train.
Ha, Noob Train diye bir saçma sapan böyle bir oyun oynuyorduk. Sonra Enes şey diye bir soru sormuştu işte. Evet arkadaşlar, Sonic mi Shadow mu hangisini seçiyorsunuz? Lütfen yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın gibi saçma sapan bir soru sormuştu. Ben de isterseniz abone olmayın demiştim. Sonra Enes beni boğazlayıp neden neden ne diyorsun ne diyorsun?
Ne diye hatırladım.
Şimdi senin yüzünden tekrardan çekmek zorunda kalacağız.
<laughs> Evet hatırladım.
Videoda beş saniye falan da öyle.
<laughs> Evet. Tam top geliyorlar.
<laughs> Çok geliyor. <laughs> İşte böyle bir soru sormuştu saçma sapan. Öyle yani.
Oğlum çocuk arkamda yaşlı var. Ha şunlar var.
Ama onlar bizden harbi kaçıyor onlar.
Tam onlar kaçıyor bile. Lan ben şu çocuğu tanıyorum, o bizden küçük. Tanıyorum ben onu.
Kanka kime vereceğiz oğlum biz?
Görse hatırlar ya. Bizim okuldaydı.
Kanka biz ne yapacağız?
Adam bulacağız.
Çocuk yok.
Adam. <laughs>
Tamam, gördüğümüz ilk çocuğa vereceğiz de yani bu konu çok uzadı bu arada.
Hayır.
Kes videoyu.
Hayır ben şey yapana kadar hızlandıracağım oğlum ya zaten.
Tamam. Buraları hızlandır ama o konuşma kısımlarını hızlandırma.
Tamam. Oralarda tekrardan normale dönerim.
Videoyu ay- bir videoyu iki videoya ayırabiliyorsun biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Belki bilmiyorsundur, bir ihtimal var yani.
Ben ya ben planladığımı Bırak tamam bak. Tamam bak lan benim oğlum. Bırak bırak. Bırak oğlum neden lan neden? Çocuk bana neden küçük. Bir büyük ama kız ol. Kanka size yılbaşı hediyesi veriyorum. Tamam. Al. Neyse biriniz alın hadi. Görüşürüz.
Evet, verdiğiniz benim benim anksiyetem var, ben veremiyorum.
Evet verdik bakın şurada. Şurada bu arada benim var mı? Neyse. Bakın şuradaki çocuklara verdik.
Ya okulda ben okulda gidiyorum. Herkese burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar diye kulaklarının dibinde söylüyorum. Ama sokakta gezerken birisi, birisine taso bile veremiyorum. Benim anksiyetem çok garip.
Olsun.
Olsun. Olsun tamam. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Sıfır aboneli bir ka- şey kanal verdik.
Verdik.
Gördünüz zaten. Çok garip hissediyorum.
<coughs> Öyle.
Öyle. Bu arada yakında bir kanal açacağız.
Güzel oldu.
Karpuz Kavun diye.
Emin değilim ben.
Ya emin değiliz. Tamamen emin değiliz de.
Ama düşünüyoruz.
Açmayı düşünüyoruz.
Hadi bay bay.
Onun da linkini bırakırız kanala. Görüşürüz.
Görüşürüz.